Grock şimdi e, Kerry'nin bulunduğu bölgeye doğru gitti. Ama tabii yani burada çok darlayamayacaksınız Kerry'i. E, Kite'ı. Kite da zaten durumun farkında. Şimdi o gerekli görüşü de veriyor. Alien burada yakalandı gibi gözüküyor. Üç oyuncuyla beraber sersemletildi ve ilk kan Kaosei'yi.
Burada bir kaplumbağa savaşı görebiliriz.
Evet yani geldiler. Kaosei de burada. Şimdi Karo üzerinde hasar da çıkartmaya devam ediyor Lunar. O bölgeye doğru. Bu sefer Kaosei'de kaldığını gördük biz.
Aldı kaplumbağayı.
Pençe ile beraber.
Apex içeride kaldı.
Apex yakalandı ve evet Kaosei'de kalıyor skor. Yve de zaten oturup çok ciddi bir hasar çıkarmıştı. Aynı zamanda yavaşlatma etkisiyle beraber de e, kesinlikle öyle.
Buna ihtiyacı vardı. Sofar geri düşmeye başladı. Bunların üzerine gidecekler.
Oo, geriye de çektiler.
Yakaladılar.
İçeri doğru geri Swinter şu anda işler değişebilir arka tarafa doğru.
Oo. Kite atladı.
Lunox da girdi ultisiyle birlikte şu anda canları azaldı bu arada Dyrroth düşürdüler. Swinter'da düşürmeye başlıyorlar. Pietro yerinde kaldı. Sigibum burada sersemletmeye çalışırken Digi'den güzel bir ulti. Pietro'yu tutan Pietro'yu burada düşürmeye başarırken Kite işlerine doğru girdi. Burada misillemesini bastı. Digi'yi düşürmeye başlıyor. R yedi buçuk geri çıkıyor. Sigibum çıkabilecek mi derken son düz vuruş değil.
Çok iyi. Çok iyi.
Klonu Kite için yapması gerekeni yapıyor ve klonuyla birlikte skor alıyor. üç kaplumbağa alındı ve üçü de onlarda.
İki Lord.
Begin alt koridora yalnız başına yakalandı ama görünmezliğini basıp yardım eden Franco Dono'yla beraber ve yine çekmeye başlıyor.
Takım arkadaşı geldi.
Burada sersemletmeye çalışıyor. İve de oyuncuyla beraber destekledi.
İndiremedi ama bir türlü. Şimdi Kite aldı.
Lapu Lapu'nun burada düştüğünü görüyoruz. Pietro arada kaldı. Hasarını vermeye çalışıyor. Taşlaştırması etkiyi kullandı.
Oo.
üç oyuncuyu zıplattı görüyoruz. One Man ultisiyle beraber Scott kesmeye çalışıyor. Scott'ın canı az kaldı. Kite işlerinde burada Scott'ı düşürdüğünü görüyoruz. Lapu'yu da düşürmeye başlıyor ve Sofar ekibinden inanılmaz bir oyun geliyor.
Yalnız Yuzong, Yuzong'un orada üç kişiyi zıplatmış olması evet yani çok iyiydi.
Çok iyi oynadı. Taşlaştırması. Abi burada düşürecek. Doğa rüzgarı yok derken canı çok az kaldı. Son bir düz vuruş.
Düştü.
Baras son hamlesini yapıyor. Baras'ın burada Moskova skorunu aldı.
Çekebildim. Aa.
Arka tarafta Suspect'in düştüğünü görüyoruz.
Tertemiz. Evet.
Faramis de burada düştü. Minyonları da üst koridordan geliyor ama Hayabusa'nın yaptığı çok mantıklı bir hamle var. Orta koridordan gelecek minyonları böylelikle beraber gelmesini engelleyip bir de üstüne orta koridordan minyon yolluyor ama e, üst koridordan gelen büyük bir minyon dalgası var. Lapu Lapu içine girdi. Bu da canı az. Arka tarafta Zeyçen'i düşürmeye başladılar. Zeyçen de yok. E, Lapu Lapu'nun canı çok az. Lapu Lapu'yu da burada bitireceklerdir. Hayabusa ultisini kullandı. Arka tarafa doğru kaçıyor ama Lapu Lapu için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Bir milyon dalgası daha geliyor ama bu sadece evet işte bu sadece bir milyon dalgası değil.
Ve onunla beraber Lord da geliyor. <laughs>
Bir de yanında Lord'u da var.
Yine bir kaplumbağa altı bin cana kadar çekildi.
Işınlanma.
Titan tek başına yavaş yavaş başlıyor ve
Pençesi iyi olan kazanır.
Kaosi geldi. Olabilir.
Ve oldu.
Kaosi yetmiş beş can gördüm galiba orada. İlk kaplumbağa çalınıyor. Titan içeriye doğru girip sersemletecek. Bra burada ilk oyuncusunu kaybedecek gibi gözüküyor savaşta.
Çok kritik.
Ampi arka tarafta kısırılmışken Karo tekrar desteğe geldi.
Canaz!
Zayka düşecek ve Suspect'i kovalamaya devam edemeyecekler ama hem bir kaplumbağa hem de bir skor gayet iyi.